Hemen ne yapıyoruz? Şöyle yakın bir gelecekte ya da şu anda yapılan eylemler, şu anda ne yapıyorsunuz mesela? Beni dinliyorsunuz. Ya da şu anda ne yapıyorsunuz? Bilgisayarda İngilizce öğreniyorsunuz. Ya da şu anda ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorsunuz. Eğer bunu başka bir insana anlatırken kullanacağın tek bir zaman var. O da nedir? Present continuous tense. Yani şimdiki zaman. Açıklamayı da buraya yazdım. Arkadaşlar, bunun formülü, ilk önce olumlu formülünden bahsedelim. Bunun olumlu formülü özneyle başlar. Özneden sonra am ya da is ya da are takip eder. Tekrar ediyorum. Am, is ya da are takip eder. Bundan sonra fiil, yani iş oluş eylem, ing alır ve bundan sonra da çeviri tekniğinde sondan başa doğru gelip çevirebilirsiniz. Bu benim Türkçe cümleme yor anlamı verir. Mesela uyuyor, oynuyor, yüzüyor gibi. Eğer benim öznem he ya da benim öznem she ya da benim öznem it ise yardımcı fiilim benim is'dir. Ve bundan sonra bir fiil verirsin, yani iş, oluş, eylem, bir fiil verirsin, fiile ing kullanırsın ve bundan sonra da doğru Türkçe ile sondan başa doğru gelir çevirirsin. Eğer benim öznem they, eğer benim öznem we, eğer benim öznem you ise, bakın you ise benim yardımcı fiilim are'dır arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Are'dır ve bundan sonra fiil uygularsın, iş oluş eylem. Bundan sonra da doğru Türkçe ile sondan başa doğru gelir çevirilerine devam edersin. Bir tek I öznesi kaldı. I öznesinden sonra benim yardımcı fiilim am'dir. Am'den sonra ne yaparsın? Fiil verirsin, iş oluş eylem. Bundan sonra da sondan başa doğru gelir çevirilerine devam edersin. Bu şu anda benim en önemli, bu benim neyim? En önemli e, formüllerimden bir tanesi benim güzel arkadaşlarım. Peki hemen biz bunu şöyle, bu benim formülüm dedim ve ne yaptım? Aldım. Şu bir. Şimdi bunların arkadaşlar şöyle de görebilirsiniz. Mesela he is eşittir he's. Bakın apostrof atırıp böyle de görebilirsin. Ya da she is Bunları she'den sonra apostrof atıp s'li de görebilirsin. Ya da it is. Bunu eşittir it, it's olarak da görebilirsin. They are, they are eşittir their olarak da görebilirsin. Bakın they apostrof atacaksın. Their. Gördünüz mü? Ya da we are, bunları we're olarak da görebiliyorsunuz. Ya da you are. Bakalım you are. Bunu şu şekilde de görebilirsin yazılarda ya da kitaplarda her yerde. Ya da I am eşittir I'm diye de bunu görebiliyorsun. Bunu da ayrı bir renkte yapalım benim güzel arkadaşlarım. Bunu da ayrı bir renk yapalım. Mesela sarı da yapalım burada. Hemen bunu da alalım. Buraya ekleyelim. Evet. Demek ki present continuous tense şu anda yaptığın eylemler ya da yakın gelecekte yapılması planlanmış eylemler bu tense'te ifade ediliyor. Peki öğretmenim, ben bunu soru yapmak istiyorum. Yani uyuyor mu, oynuyor mu, yatıyor mu, dinliyor mu demek istiyorum. Çok basit arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. Bu olumlusuydu. Gelelim bir de bunun olumlu sorusunu yapalım. Olumlu, hemen olumlu soru diyoruz. Olumlu sorusu. Arkadaşlar olumlu soruda hemen ne yapıyoruz? Am is are'ı başa atıyoruz. Bakın am ya da is ya da are başta. Bundan sonra subject, bundan sonra verb ing, verb ing, verb ing'den sonra doğru Türkçeden sondan başa doğru gelip çevirilerine devam edebilir. Bu da benim Türkçe cümleme yor mu takısı verir. Uyuyor, oynuyor, oynuyorlar, oynuyor muyuz, çalışıyor muyuz gibi çevirilerinizi bunda yapabilirsiniz. E tabi burada he, she, de is geliyordu. Is'e baş alıyorsunuz. Is he, is she, is it oluyor. They, we, you da are alıyordunuz. Are'ı başa atıyorsunuz. Are they, are we, are you. Burada da am'i başa atıyorsun. Am I diyebiliyorsun. Şimdi biz bunlara yes'ten cevap verelim. Mesela yes dedik benim güzel arkadaşlarım. Yes'ten sonra virgül koymalıyız. Sonra öznelerini yazıyorsun. Özneden sonra am is are'ını yazıyorsun. Neyse öznen ona göre. Burada durabiliyorsun. Uzun cevap verirsen verb'e ing koyuyorsun.
Ve hepsini söylüyorsun. Gelelim no olan cevap verelim. No diyelim. No. No'dan sonra virgül koymak zorundasın. Özne diyorsun. Mutlaka özneyle başlayacağım. Sonra am, sonra is, sonra are, sonra da not kullanıyorsun benim güzel arkadaşlarım. Not. Burada durabiliyorsun ya da fiile ing verip hepsini ya yazmak ya da söylemek zorunda kalıyorsun. Peki. Bu da bu da neymiş arkadaşlar? Bu da şuymuş. Bir şeyin şu anda yapılan eylemi soru yapma. Bakın bunu da aldık hemen. Bu da soru yapma. Şimdi buraya dikkat edin benim güzel arkadaşlarım. What ne? Where nerede? When ne zaman? Why niçin? Bakın what ne? Hemen bunu siyah alalım. Evet. Hemen. Bakın what ne? Where nerede? When ne zaman? Why niçin? Bunlar W H question'lar olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Soru olduğu için soruyu da soru takip edeceği için yukarıdaki soruyu aşağı indiriyorum. Am, is, are, bakın sonra özne, sonra verb ing. Bakın ben size neler öğreteceğim şimdi çeviride. Verb ing. Bundan sonra da ne yapacağım? Sondan başa doğru doğru Türkçe ile çevireceğim. Mesela ne yapıyor? Nereye gidiyor? Ne zaman uyuyor? Niçin İngilizce öğreniyor? Bakın yor takılarıyla bir bütün bu. Gördünüz mü? Bakın what are you doing now? Şu anda ne yapıyorsun mesela? Where are you going now? Nereye gidiyorsun? Ya da when are you studying English? Ne zaman İngilizce öğreniyorsun? Mesela bakın görüyorsunuz. Bu da bir kalıbı. Şimdi biz bunlardan hepsini birleştirip çeviriye geçeceğiz benim güzel arkadaşlarım. Bunların hepsini birleştireceğiz. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Bu da cepte. Peki en çok kullanılan bu tense'te adverbs of time'ları nelerdir? Hemen yazalım. Now. Şimdi. At the moment. At the moment. Şu anda. Şu anda. Ya da at Present. Present. Bu da şu anda demek. Şu anda. Ya da right now. Right now. Şimdi anlamında bu da. Şimdi. Ya da up to now. Up to now. Bu da şu anda. Şu anda. Still. Halen. Bakın still, halen. Demek ki bunları da bu tense içerisinde şöyle yapalım. Bla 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 et cetera daha vardır çünkü. Bu da benim güzel arkadaşlarım bu tense'i çağrıştıran adverbs of time'lardır. Bakın şimdi biz ne yapacağız? Şimdi ben takıları alacağım. Takıyı alayım ben. Şuradan şu takıyı alayım. Bakın sarıyla işaretliyorum. Bakın en çok geçerli olan kurallar. Bakın sarıyla aldım. Ve geldim. Burada da what, where, when'i aldım. Bakın şuraya kadar aldım ve bu da soru. Bak bunları şimdi nasıl kullanacağım görelim. Benim güzel arkadaşlar, ben bir cümle yazıyorum. Bakın ben bir cümle yazıyorum. Sizin bilmediğiniz sadece kelime kalacak. Başka hiçbir şey değil. Diyor ki şimdi ben ve arkadaşlarım, arkadaşlarım bilgisayardan, bilgisayardan Mustafa Hoca, bakın hoca ile İngilizce, İngilizce öğreniyorum. Öğreniyor. Bakın şunu şöyle yazacağım. Öğreniyorumu büyük yazacağım. Şimdi benim güzel arkadaşlarım, herkes pür dikkat buraya bakıyor. Evet. Şimdi kamerasını açmayanlar var. Herkes pür dikkat buraya bakıyor. Bakın kaçırmayın. Tekrar ediyorum. Ben e, yurt dışının gönderdiği yazıyı da yarın WhatsApp'lara göndereceğim. Artık onlar ne derse o olur. Artık ben sizin yardımınızda olmayacağım. Ya dersleri kaçırmayacaksın ya da ben de İngilizce öğrenmeyeceksin abiciğim. Anladın mı? Gidin başka yerde dünya kadar hoca var. Onlardan ders alın. Evet arkadaşlar on dakikamız var. on dakika sonra tekrar giriş yapacağız. Evet. Şimdi gelelim. Ben başlıyorum. Ben bu cümlenin ne başına ne ortasına bakıyorum. Ben bu cümlenin sonuna gidiyorum. Bu cümlenin sonunda yüklemime geldim ve burada bakın yorum takısı var. Görüyor musunuz? Bakın yorum takısı. E, yor takısını bana subject, am, is, are, verb ing veriyor. Ben bunu aşağıya yazıyorum. Hem de büyük yazıyorum. Subject, Ayırıyorum bakın. Am ya da is ya da are var. Bundan sonra verb'ümün ing'sini kullanıyorum. Verb ing ve bundan sonra da sondan başa doğru gelip çevirilerime devam ediyorum. Bu benim Türkçe cümleme zaten yor verecek. Buyurun, yukarıda da yor var. Ben ve arkadaşlarım dediğine göre burada yanlış bir Türkçe kullanmışım. Ben özür dilerim. Öğreniyoruz olacak. Öğreniyoruz. Bunu da yazdım. Çünkü ben ve arkadaşlarım olduğuna göre biz oluyoruz. Biz olduğumuza göre öğreniyorum değil, öğreniyoruz oluyor. Burada bir yanlış Türkçe kullandım. Özür dilerim. Bakın geldim şuraya. Şimdi now. Bakın hepsinin anlamlarını yazıyorum. Ben, I, ben demek. And'i var. And, I, my friends. My friends de, my friends de arkadaşlarım.
Arkadaşlarım.
Evet. Bakın gördünüz mü?
Benim arkadaşlarım.
Bakın hepsi.
My friends.
Evet, bakın hepsini altlarına yazıyorum. Evet, sesleri kapatalım bir. Bilgisayar, the computer, the computer.
The computer.
Evet, bunu da yazdım. Arkadaşlar bakın burada ne var? Dendan var. Burada dendanı from verir. From.
Eşyalardan.
Bakın from. Gördünüz mü? Dendanı from verir. Peki Mustafa Hoca ne? Mustafa Teacher. Bakın geldim buraya da Mustafa Teacher yazdım. Bakın açın sözlüklerinizi, zaten bunları verecek size. Sizin sadece tembelliğiniz var. Çalışmıyorsunuz. Armut piş ağzıma düş diyorsunuz ama İngilizce öyle öğrenilmez. Sen emek vereceğim, ben emek vereceğim. Hep birlikte bir elin nesi var, iki elin sesi var, işini yapacağız. Yoksa benlik hiçbir şey hiç önemli değil. Ben burada anlatmışım. elli bin tane hoca var, onlar da anlatılıyor. Anlatıyor ama burada ben bir maşa olarak görüyorum. English, bakın İngilizce öğrenmek de learn'dir arkadaşlar. Açtım, learn dedim. Gördünüz mü? Learn, learn. Geldik, learn yazdım. Şimdi ben bunları yerlerine koyacağım. Ama kiminle koyayım? O piti piti, karamoti sepeti, o piti piti, bom bom bom. Canan abla sen çıktın. Canan abla.
Hocam e, I e, ben pardon,
Bekle bekle dur, birlikte yapacağız. <laughs> Birlikte yapacağız şimdi. Şimdi altlarına yazdım, gördün mü Canan abla?
tamam.
Hepsinin İngilizcelerini altlarına yazdım.
Evet, gördüm.
Çok güzel. Şimdi özne eylemi yapan kişi kim öğreniyor?
Evet. Ben ve arkadaşlarım öğreniyor.
Yazıyorum. Altında İngilizcesi yazıyor. Onu bana oku. I and my friends.
I and my friend.
Tamam. Tekil mi çoğul mu?
E, arkadaşlarım diyor, çoğul oluyor hocam.
O zaman ne kullanacağım?
E, ing yok, pardon.
Are. Are. Are kullanacağım değil mi?
Are kullanacağız, evet.
Bak çünkü ben ve arkadaşlarım biz olduğumuz için, we olduğu için are kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Are. Şimdi eylemi nasıl yapıyoruz Canan abla?
Evet.
Eylemi nasıl yapıyoruz?
E, Mustafa Hoca'dan İngilizce öğrenerek yapıyoruz.
Hayır hayır.
Pardon, bilgisayardan.
Sadece bir cevap. Eylemi nasıl yapıyoruz?
Bilgisayar.
Öğrenerek değil mi? O zaman learn yaptım.
Evet.
Learn. O zaman geldim I N G'sini de koydum. Arkadaşlar geçmiş olsun. Biz ne yazdık bakalım şimdi. Ben ve arkadaşlarım bir de öğreniyoruz yazdık. Yani bunu yazdık bir de bunu yazdık. Şimdi Canan ablacığım sondan başa doğru yanına koyar mısın?
E, with yok pardon.
Hayır. Evet, ne var learn'den sonra? Learn'den önce ne var?
Learn'den sonra e, İngiliz var.
Learn'den önce.
E,
O zaman English yazdım. Gördün mü?
Evet, İngiliz.
Sonra ne var? Sonra ne var? Ondan with var değil mi?
With
Evet bak sondan başa doğru geliyorum ben.
evet,
Bir dakika. Ben hızlı yazayım diye. Heh. E, hemen geldik. Ne yazdık? With yazdık.
with
With. Bekle. Heh. Şimdi with. Evet devam edelim. With.
Mustafa Teacher
Evet Mustafa Teacher. Devam edelim.
e, from
From the computer değil mi?
computer. Evet.
Computer ne kaldı? Ne kaldı? Now kaldı değil mi? Now'ını da yaptık.
Tamam, evet.
Noktamı koyduk. Geçmiş olsun. Buyurun. Eğer sen bu İngilizceye zor diyorsan ben artık eğer ben de öğrenemiyorsan hiçbir hoca da öğrenemezsin. Tekrar ben de öğrenemezsiniz.
Doğru söylüyorsunuz.
Hiçbir hocadan öğrenemezsiniz. Çünkü bir bebeğe anlatır gibi anlatıyorum gerçekten. Sen artık kelime ezberleyip, evet, sen artık kelime öğrenip yerlerine koyarsanız bütün arkadaşlarıma sesleniyorum.
Haklısınız.
Yerine koy. Bakın, I and my friends are learning English with Mustafa Teacher from the computer now. Şimdi sen bana soramıyorsun. Öğretmenim affedersiniz. Neden buraya with koyduk? Öğretmenim İngilizce niye burada? Öğretmenim burada niye from var? Çünkü from'un anlamı dendandır arkadaşlar. From America, Amerika'dan, from Türkiye, Türkiye'den. Bakın dendanın anlamı from'dur. Ya da diyorsun ki I am from Türkiye, Türkiye'denim diyorsun. Anladınız mı? Bakın from'un anlamı bu. Evet buyurun yazalım arkadaşlar. Ben e, tahtayı bir kayda alacağım. Nasıl bir kayda aldımsa.
Niye bu böyle yaptı? Evet. Evet, oradan da bakayım. Tamam, çok güzel. Heh, daha da teşekkür ederim Hasan. Evet, Hasan da yolladı. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar ben onları herkese göndereyim. Evet. Evet, buradan da bakabilirsiniz. Evet, iki dakika sonra kapanacak. Tekrar giriş yapacağız. Gelmeyen grup var mı? Herkese yetti galiba. Evet. Evet arkadaşlar, çıkalım ve tekrar girelim. WhatsApp'tan bakıp yazarsınız bunları. E, tahtayı geri getirmeyeceğim çünkü bu şey oldu. E, çıkıyoruz ve tekrar bir şarkılık hakkımız var.